Herkese Farming Simulator rehber videosunun birinci bölümünden selamlar. Evet, bugünkü rehber videomuzda bilmeyenler ya da yeni başlayanlar için pirinç olayını göstereceğim. Pirinç nedir? Yani pirinç olayı nedir? Nasıl yapılır? Kaç pirinç türü var oyunda? Hasatı nasıl yapılıyor? Ekimleri nasıl yapılıyor? Bunlardan bahsedeceğim sizler için. İlk rehber videomuz olsun Farming Simulator yirmi beş için. Şimdi Japonya haritasında Hutan Pantai'deyiz. Şimdi burada pirinç türleri iki tane, yani oyunumuzda iki tür pirinç var arkadaşlar. Bir uzun taneli pirinç. Şöyle bakın göstereyim hemen. Bir uzun taneli pirincimiz var. Bakın bir şöyle uzun taneli pirinç var. Bir de pirinç var. Peki bu ikisinin farkı ne? Şu pirinç olan, şimdi az sonra hasatına başlayacağız. Sulak olarak yapılan tarım. Yani suyun içinde o hani C G I videoda gösterilen makine vardı ya. Şimdi burada var, o makineyi de göstereceğim. Bu pirinç dediği sulak tarım olan, yani bizim çeltik dediğimiz olay. Uzun taneli pirinç dediği de normal makinalarla ekilip biçer döverle hasat ediliyor. Bu da yine Amerika'da falan yapılıyor. Yani burada bunun şeyini göstermeyeceğim ama makinasını veya işte nedir nasıldır onlardan bahsedeceğiz. Şimdi bu pirinç dediği olay şu. Sulak tarımda yetişen pirinç arkadaşlar. Hasat makinesi bu. Zaten bunu bütün videolarda görmüştük. İşte o sulak tarımda yetişen pirinç dediğimiz şeyin makinesi de şu. Hani o C G I videoda ekiyordu ya suyun içinde. İşte o makine. Yani bu sadece pirinç yazan, sulu tarım olan. Şu uzun taneli dediğim gibi bu kuru toprağa normal makinalarla ekilen pirinç. Bunların ikisini karıştırmayın. Yani pirinç ekecekseniz bu makineyi kullanacaksınız. Hasat makinesi zaten o. Şimdi hasatını başlayacağız. Ve normal pirinçte de bak yine şuradan mağazadan göstereyim. Uzun taneli pirinç diyor. Bak nasıl P'den mağazaya girdik. Uzun taneli pirinç için söylüyorum bunu. Mibzerler bölümüne geleceğiz. Şurada mibzerlere geldik. Bakın. Şimdi burada bunu eken gördün mü burada. Şu işaret. Bak kanaldan sonra. Hemen kanaldan sonra uzun taneli pirinç bu. Uzun taneli pirinç bu arkadaşlar. Yani ikisinin birbirine karıştı. Normal herhangi bir mibzer, bakın hepsi. Bakın hepsi uzun taneli pirinç ekiyor. İşte bu uzun taneli pirinç ekerken ne yapıyoruz? Hiç sulak bir olay yok. Direkt toprağa normal aynı buğday arpa eker gibi normal toprağa ekiyoruz bunu da. Yani onu öyle söyleyeyim. Normal toprağa ekiliyor. Şimdi bu sulak tarım dedik. Diğeri de normal bir bizerle ekiliyor. Normal biçer döverlerle, bakın yine biçer döverlerden şöyle biçer döverler diyelim. Biçer döverlere geldik. Bakın burada uzun taneli pirincin hasat olayı oluyor. Bak hepsi yapıyor.
Yani mibzeri, normal ekim mibzeri, yani buğday arpa ektiğiniz mibzerle ekiyorsunuz. Toprağa ekiyorsunuz. Sulak tarım değil, uzun taneli pirinçten bahsediyorum. Ve normal biçer döverlerle hasat ediyorsunuz. Diğeri de sulak tarım olan, şimdi bizim biçimini yapacağımız şey. Yani uzun taneli pirinci bu makine ekiyor. Bakın burada da var. Uzun taneli pirinci normal bu makine ekiyor. Ama sulak tarımda olan kısa kısa pirinci, pirinç sadece pirinç yazanı şu makine ekiyor. Suyun içine girdiğimiz makine ekiyor. Yani bu ikisini karıştırmayın. Hani bilmeyenler ve yeni başlayanlar için önder niteliğinde bir rehber videosu olsun bu. Şimdi bunun peki bu kısa taneli, yani normal kısa taneli pirinç demeyelim de pirinç. Bu diğer uzun taneli pirinç diye geçiyor, pirinç diye geçiyor. Bunun hasat olayı nasıl yapılıyor? Bu makine sekiz Japon altmış bir otuz. Bu makineyi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu normal B'ye basıp B'ye basıp çalıştırıyorsunuz. Aynı biçer döver gibi gidip geliyorsunuz. Bakın şöyle B'ye bastık. Çalıştı. V ile bıçağı indirdik. Şöyle girdik. Bakın. Bu normal bu şekilde hasat ediyorsunuz. Kendiniz hasat ediyorsunuz. İşçiye de verebilirsiniz. Bu makineden bakın şöyle yanından geçiyor. Haznesine doluyor. Şimdi ben bunun hasatını göstermeyeceğim. Yani hepsini göstermeyeceğim. Böyle bir sıra daha gidelim sizlerle. Normal işçiye vereceğim. Bunun hasatı bitecek. Sonra nasıl tarlaya su basılıyor? Tarlaya ne, ne, ne gibi işlemler uygulanıyor? Yani hasat sonrası onlardan bahsederiz. İşte bu yandan geçiriyor. Ve haznesi, ama bunun haznesi de bayağı bir şey yani. Ha, pirinç olayı ne kadar karlıdır, ne kadar zararlıdır onu daha test etmedim. Yani o kadar pirinç olayı yapmadım. Onu da hani söylemiş olayım burada. Hani o kadar daha pirinç olayına girmedim. O yüzden bilmiyorum hani ne kadar karlıdır, ne kadar zararlıdır. Ama fiyat fiyat şeyini, aralığını da buradan bakarız sizler. Böyle alalım bunu. Şimdi ben bunu işçiye vereceğim. Bu bitirecek. Bitirdikten sonra bu tarlayı ha ne gibi işlemler uyguluyor, tekrar aynı hale nasıl getiriyoruz? Onları göstereceğim. Şu işlemi hallettireyim, devam edelim. Evet, işçi bu tarlayı bitirmek üzere. Biz de bu şekilde bir ekipmanla tarlayı sürüyoruz. Yani bunu sabanla da yapabilirsiniz ama pirinç tarlasında sabana gerek yok arkadaşlar. Yani pirinç tarlası olacağı için hani saban değil. Asıl olay bu. Ha şey doldu bak mesela. Makine doldu. Yani pirinç tarlasında hani ona gerek yok. Sabanla sürmeyin. Bununla yapmanız yeterli.
Şundaki şeyi de alacağız. Şimdi pirinci de alacağız. Kamyona binelim. Burası Hutan Pantaya haritası. O Japon haritası zaten. Arkadaşlar gerçekten çok güzel yapılmış. Yani harbiden çok güzel yapılmış. Yani keyifle oynayabileceğiniz de bir harita. Onu da söyleyelim. Öneririm yani. Bakın böyle pirinç. Yani o çok ahım şahım bir şey yok ama güzel yani görseli. Bayağı pirinç yapmışlar. Kaç ton pirinç çıktı bu küçük tarladan? Piyasası ne? Ya şimdi ben bu üç tanesini biçip de hani ne, ne kadar ne çıktı falan diye şey yapma şansım yok. Hani zaten genel piyasası bellidir. Piyasasına da bakarız hatta. Ha, burada bir satış değil de sizler için bir rehber videosu aslında bu. Hemen şu içindekini de alalım. Ha, bu aldığımız çıktığı kadarını da satarız hatta. Ne çıktığına da bakarız. Hani sizler için ne kadar veriyor, ne yapıyor, olay nasıl? Ona da bakarız. Şunu da dolduralım. Sonra şu tarlayı biçelim. İçine su basacağız bu tarlanın. Ya suyu işte hani suyu nasıl basarız? İşte suyu bu durumda basacağız. Mesela şurası şöyleyken su bastırmaz. Onu da göstereceğim. iki bin kırk dörtlük bu küçük tarladan bize pirinç vermiş. Şu kamyon şurada bir dursun. Şu pirinç makinemizi de bir alalım tarladan. Bu kamyonda bayağı işe yarıyor. Yani pirinç taşımada bayağı uzman işe yarar arkadaşlar. Bakın Hutan Pantaya haritasında başlayabilirsiniz. Güzel bir harita. Şimdi traktöre geçelim. Hemen şu işlemi bitireceğim. Bakın şu an mesela aynı bu şekilde sürüyoruz ya. Yani şurada mesela R'ye bastığınızda gelip su bas seçeneği çıkmaz. Çünkü burada hala sürmediğiniz yer var. Yani bu tarlayı böyle komple sürmeniz lazım. Hızlıca sürelim burayı. Su bas seçeneği çıkacak. Sonra suyu basacağız. Ondan sonra ekimi zaten Ekim ayını falan da göstereceğim. Nisan'da ekiliyor bu arada pirinç. Yani hem sulak pirinç hem uzun tane pirinç Nisan ayında ekiliyor arkadaşlar. Yani Nisan'dan önce ekemezsiniz mevsimlerde. Onu da söyleyelim. Hemen ben şurayı sizler için böyle hızlı hızlı döneyim, bitireyim. O arada da anlatmaya devam edelim. Yani bu tarlayı bu şekilde komple tamamen sürmeniz lazım. Yoksa hani hiçbir şekilde o suyu orada açamazsınız. Yani vanayı açtırmaz size. Yani zaten çok basit bir olay. Ama şu ekipmanla sürmenizi tavsiye ederim. Çünkü hani bu ekipmanlarla daha iyi. Yani fullukla derine girmenize gerek yok. Pirinç tarlası. Üstündeki şeyi alıyoruz biz. Hani üstündeki o kalan şeyleri alıyoruz. Sürüyoruz tarlayı. Şimdi bu bitecek. Su bas seçeneği çıkacak. Suyu basacağız. Ama dediğim gibi yani bunun ekme işi, yani ekim işi pirinci şeyde Nisan ayında oluyor. Şunu da bırakalım. Şimdi şurada bir seramız da var. Bu pirinç serası, yani pirinç fidesi yetiştiren sera. Bu pirinç fidesi şu sulak tarım dediğimiz pirinçte kullanabileceğiniz fide. Diğeri normal tohum demiştik zaten. Şimdi buraya da normal ben şu an vermedim. Şu an vermeyeceğim. Buraya da gelip deposuna iki bin litre su alıyor. Suyu verdiğinizde burası açılıyor. Açıyorsunuz. Suyu verdiğinizde şu pirinç fideleri yeşeriyor. Yani siz serada aslında şunu yetiştiriyorsunuz. Hemen göstereyim. Bu serada, bu seranın nasıl alındığını da gösterelim. Hani hepsi bir, bir videoda olsun. Buradan inşaat, en alttan inşaat bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Fabrikalar bölümüne tıkladıktan sonra seralar bölümüne gelin. En üstte şu var. Bakın ne diyor? Pirinç fideleri için sera. Yani şu seramızın aynısı. Pirinç fideleri için sera. Su vereceksiniz, pirinç fidesi alacaksınız. Peki bu pirinç fidesi ne? Yani nasıl bir şey? Hani görmeyenler için hepsini gösterelim. Özel ekinlerin olduğu kategorideki tüketebilir nesnelerde bakın. Özel ekinlerin olduğu kategori aşağı ineceksiniz. Böyle geleceksiniz. Mağazaya girdiniz ya. Bak her, her kategoride tüketebilir nesneler yapmış adamlar. Bak tohum eklemede onun tüketilen nesneleri. İşte püskürtücülerde, verim geliştirmede onun tüketebilir nesneleri. Biz burada özel ekinler dediği kısımdaki tüketebilir nesnelere geleceğiz. Şu. Bakın. Sizin o şeyde yetiştireceğiniz pirinç paleti, o e, serada yetiştireceğiniz pirinç paleti bu. Ama mağazada pahalı. Yani bunu mağazadan da alabilirsiniz. Evet şöyle. E, alabilirsiniz. Ya zaten hani single oynuyorsanız mesela oyunu şöyle bir olay yapabilirsiniz. Böyle zaten sekiz tane çıkartıyor sera. Zamanı hızlandırın abi suyu verdikten sonra. Bir sürü üretin, üretin, üretin. O zamanı durdurun. Mesela ekim sezonuna gelmeden durdurun zamanı. Ondan sonra bu fidelerden makinenize yükleyin. O makineyi de gösterdim. Yine son bir kez daha gösterelim. Şu makineye de o fideleri koyuyorsunuz. Yaklaşık R, R tuşuna bastığınızda normal bu fideleri doldurur. Şimdi tarlaya su basalım. Şimdi pirinci hasat ettik. Sulu tarımda bu makineyle hasat ediyoruz. Sonra bununla tarlayı temizledik. Sonra geldik. Az önce su bas seçeneği yoktu ya. Geldik ya. Bak su bas seçeneği çıktı. Basıyoruz abi. Suyu da mesela zamanı hızlandırırsanız hemen dolar. Onu da söyleyeyim. Yani bakın hop. Şimdi o dolunca duracak kendiliğinden. Durdu. Evet bakın. Yani siz artık tarlayı ekime hazırladınız. Ama tarla ekilmiyor. Bakın şuradan yine göstereceğim. Şimdi bunu böyle yapın. Suyunu basın bekletin. Ya da susuz da bekletebilirsiniz tarlayı. O size bağlı. Ama burası artık pirinç tarlası.
Yani mesela şeye gübre de atın. Ee, toprağı biz demin böyle şey yaptık ya, hani şununla aldık ya. Aldıktan sonra boş toprağın üstüne bir kere gübre atarsanız. Ha bak yüzde elli diyor şu an. Dur. Ha yok. Şu an gübreli değil. yüzde elli diyor ama şu anda gübresi yok. Ya toprağa gübre atabilirsiniz. Bilmiyorum, gübrelendi falan yazıyor ama anlamadım. Şimdi suyu böyle zaman hızlandırdığınızda su dolar. Su dolduktan sonra tekrar şuradan ekim takvimine geliyoruz. Bakın bu pirinci, sulak pirinci de uzun taneli pirinci de Nisan ayından önce ekemiyorsunuz arkadaşlar. Yani Nisan ayından önce hiçbir şekilde ekilmiyor pirinçler. Öyle söyleyeyim. Ekemezsiniz. Şimdi bir satış noktası bulayım. Şu iki bin kırk litre mi neydi o pirinç? Bakalım o iki bin kırk litre pirinç ne kadar ediyor? Yani bu ufacık az bir pirinçten bize kazancı nedir? Ona da bir bakalım. Şöyle seçelim. Buradan geleceğiz. Piyasaya geleceğiz abi. Şuradan bakın. Şuradan fiyatlar diyeceksiniz. Şimdi burada pirinç yazana, uzun tane pirinçle pirinci karıştırmayın. Başında da anlattım videonu. Şimdi burada pirinç yazan normal onun olduğu yeri seçeceğiz. O kadar çok şey geldi ki oyuna. Bakın ha şurada. Piyasası da kötü değil bakın. Yani kötü değil, gerçekten kötü değil. Şurada en yüksek olanı. Ya şu düşüşe bakmayın. Ha oraya gitti, oraya gidene kadar risk almayayım derseniz evet şu anda düşüşte mesela iki bin seksen iki var. Mesela tahıl değirmeni varmış. iki bin seksen iki tahıl değirmeninin yeri işaretle diyelim. Hemen oraya gidelim. Pirinci verelim bakalım. Bize ne kadar veriyor. Orada satarken devam edelim. Evet, tahıl değirmenine geldik. Bayağı büyük fabrika. Yani Hutan Pantay haritası da gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani ben biraz dolaştım. O kadar güzel mekanlar var ki gerçekten insanı hayranlıkla bırakıyor yani. Kartpostallık görüntüler var yani. Şimdi geldik abi tahıl değirmenine. Tamam mı? Pirinç. Biz normal pirinç satacağız buraya. Bakın. Tahıl değirmeni iki bin seksen sekiz olmuş fiyat. Ya şuralara da gidilirdi de birden çok hızlı değişiyor. Yani bunu yakalayamıyoruz. iki bin seksen ikiden iki ton pirincimizi ne kadar alacak? Kötü para vermeyecek. Arkadaşlar eğer yani düşün dört bin iki yüz yetmiş dolar verdi. Gerçekten pirinçte para var yani, öyle söyleyeyim. Hani bu daha fazla olsa, işte yirmi ton olsa mesela. Örneğin yirmi ton pirincimiz var, iki bin seksen dokuzdan sattık. Arkadaşlar yirmi ton pirinci iki bin seksen dokuz dolardan satarsanız kırk bir bin yedi yüz seksen dolar para ediyor.
Yani çok dev arazilerde yaptığınızı düşündüğünüz zaman pirinç gerçekten çok karlı bir olay. Yani aynen, bayağı karlı bir olay. Yani düşünün yirmi ton pirinciniz olsa yirmi ton bu fiyattan şu anki güncel, şu an demin sattığım fiyat iki bin seksen dokuz, kırk bir bin yedi yüz seksen dolar para ediyor. Yani güzel para var arkadaşlar pirinçte. Yani sizler için piyasasında bakmış olduk. Evet, ilk ve ilk rehber videomuzu burada sonlandıralım. Rehber serimizin videoları başladı artık. Devamı gelecek, rehber serimize başladık arkadaşlar. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.